Herkese merhabalar. Sahi Öyle Mi? Navegan Argümanlar ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videoda ama atalarımız da et yiyordu iddiasını ele alacağız. Ben buna atalarımız ve gelenek argümanı dedim. Şimdi geçmişe gönderme yaparak biliyorsunuz biraz daha görece muhafazakar bir kanadın ürettiği bir söylem alanına işaret ediyor burası. İşte binlerce yıldır biz et yiyorduk. Atalarımız böyle hayatta kalmış. Bu arada hani atalar derken de ele alınan insanlık tarihidir diye tahmin ediyorum. İşte Sapienslerden, hatta ondan da önceki bir insanlık tarihini ele alıyorlar. Haliyle bir geleneğin veya eski uygulamanın sırf eski olduğu için doğru veya gerekli olduğuna ilişkin bir şey var burada, anlayış var. Bu bir yanıyla belki böyle hani düşünülebilir bir mesele. Yani bir yanıyla haklı demeyeceğim de şöyle bazı noktalarda haklı, bazı noktalarda mesela bizim örneğimizde şöyle haksız. Şimdi bir şey tarih boyunca süre geliyorsa belli ki işe yaramıştır. <laughs> Bu işlevselciler, fonksiyonelistler böyle düşünür. İşte Durkheim'ler vesaire hani. Yani sistem içerisinde ve bu tarih boyunca da süre gelmiştir. Sistem içerisinde bir şey varsa belli ki o sistemin belli ihtiyaçlarını karşılıyordur. Ve o ihtiyaçlar da bireylerin ihtiyaçlarını karşılıyordur. Yani klişe denen şey boşuna klişe olmamıştır diyorlar söz gelimi işte. Selamlaşma biçimlerimiz, gelenek göreneklerimiz kimi noktalarda, başka ne var vesaire vesaire, yani şu an çok aklıma gelmedi. Buradan şöyle, yani bir şeyin nasıl bir işlevi olduğu üzerinden düşünmek biraz kapı açıyor. Yani kafayı açıyor daha doğrusu. Biraz düşündürüyor insanı. Çünkü o şeyin işlevlerini düşünmeye başlıyorsunuz. Sadece bu zaman içerisinde değil, aynı zamanda da tarih içerisindeki de işlevlerini düşünmeye başlıyorsunuz. Ve bunun ne gibi artı eksisi olduğunu falan tartmaya başlıyorsunuz. Ve bugün için uygun mu değil mi, bugünün koşullarını da beraberinde düşünüyorsunuz falan filan. Bu açıdan hani geçmişte asırlardır süre gelmiş bir eylemi bu argüman üzerinden, bu söylem üzerinden, daha doğrusu bu iddia üzerinden sorgulamak belli oranda farkındalık sağlıyor. Ay. Allah. Burada boncuk var, boncuk. Poz ver. Hadi geç bakalım. <laughs> Şimdi bizim örneğimize gelirsek, yani atalarımızın et tüketiyor olması, et yemiş olması, bir kere hangi atalardan bahsediyoruz? Bunu açmamız gerekiyor. İşte eğer ki daha yerleşime geçmeden Neolitik dönemden önceki işte yarı göçerlik süreç, yani göçebelik süreç, Konar göçerlik süreç vesaire o dönemlere işaret ediyorsak o dönem içerisindeki bu tüketim ilişkisi bir yanıyla belki anlaşılabilir. Çünkü hani bir survivor süreci, hayatta kalma, piş piş uzak dur, hayatta kalma süreci. Biraz daha geldiğimiz zaman işte modernleşmeye kadarki süreçte orta çağ, hani biraz fazla sıçradım farkındayım ama o dönemlerdeki bir atayı düşünerek böyle bir argüman üretiyorsak o dönem içerisindeki tüketim ilişkisine ve üretim ilişkisine de bakmak gerekiyor. Ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Tarihte her dönemde işte insan olmayan bu hayvanların haklarını savunmuş insanlar olmuş yani. Hani bu sadece bu son 30-40 yılın, yarım asrın ortaya koyduğu bir moda ifade değil ya da bir moda hareket değil bu. Haliyle burada ata derken neyi kastettiğimizi açmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Açtıktan sonra belki o dönemin koşulları içerisinde bir karşılaştırma yapabiliriz. Yani işte ilk Homo sapienslerin koşullarıyla bugünü mü karşılaştırıyoruz? İşte orta çağ, veremle uğraşan işte ya da sömürü altında bir yaşam süren bir yerlinin yaşam koşuluyla şu anı mı karşılaştırıyoruz? Çünkü hani bu argüman şu an üretiliyor ya. Yoksa 19. yüzyıl Almanya'sıyla, işte Çin'iyle, Kore'siyle, Türkiye'siyle bugünü mü karşılaştırıyoruz? Çok böyle afaki bir argüman. Şimdi burayı açmak gerekiyor. Bir de şöyle bir durum var. Eskiden bir şeyin eskiden yapılmış olması bugün de bunun meşru olacağı, kabul edileceği, bugün de yapılması gerektiği anlamına gelmiyor. Çünkü eskiden yapıla gelmiş ama bugün kabul etmediğimiz birçok şey var. İlk aklıma gelenleri söyleyeyim. Kölelik. Kölelik insanlık tarihi boyunca uzun asırlardır sürmüş bir pratik, yani kabul edilmiş. Hatta köle olarak doğan insanlar dahi kendi köleliklerini o kadar kabul etmişler ki hani bu şey yani sistem içerisinde hiç sorgulanmamış bir biçimde süre gelmiş. Veya işte kadınların ikincil vatandaş olmaları, aynı şekilde oy kullanamamaları. Tabii oy görece daha yeni ama kimi topluluklarda işte kadınların konumu, ataerkil yapı, tecavüzler belki vesaire vesaire de savaşlar, savaşın mesela daha yoğun olduğu ve yağmanın bir kültürel de bir etkinlik olarak belki süre geldiği bir insanlık tarihi şeyimiz var. İnsanlık tarihi de böyle lineer bir akış olmadığı için hani ben size diyemiyorum ki işte Orta Çağ böyleydi ya da ilk insanlık böyleydi ya da işte modern dönem böyleydi diye sabit bir yere noktalayarak anlatamıyorum. O yüzden dediğim gibi eskiden olan her şey bugün de yapılacağı anlamına gelmiyor. Atalarımız elbette hayatta kalmış ama bugünün koşulları içerisine baktığımız zaman sevgili arkadaşım, navegan arkadaşım veya vegan arkadaşım, zaten sen <laughs> sana bir şey söylememe gerek yok diyormuşum.
Bugünün koşulları içerisinde tüketim ilişkilerinde, üretim bazında vesaire, yani küresel piyasa ölçeğinde de bakıldığı zaman vegan bir yaşam gayet mümkün. Şu dipnotu düşeyim. Şimdi şöyle böbürlenerek de şey söylemek de istemiyorum. Yani bütün dünyadaki insanlar için bu yaşam koşulları gayet uygun demiyorum. Daha zor koşullarda olan insan toplulukları var ve onlar için ne gibi yaşam koşulları olduğu göz önünde bulundurularak ele alınmalı. Ha, bu şu anlamada gelmiyor. Zor yaşam koşulları varsa o zaman işte insan olmayanları yiyelim gibi bir noktaya da gelmiyor. Bu noktada işte biraz böyle ince dokunması gerekiyor. Ama ben içinde bulunduğumuz dönemi, içinde bulunduğumuz 2025'i düşünerek söylemem gerekirse gördüğüm kadarıyla veganlık gayet uygulanabilir. İnsanlar da bu anlamda bilinçleniyor. Piyasada o kadar da olmasa da belli oranda bir arz talep ilişkisi var. Her coğrafyada aynı olmayabilir. Ama rutin şeylerle iyi kötü bir veganlık sürülebilir diye düşünüyorum. Neyse, çok dağıtmayayım. Bu bugünün biraz daha koşulları ama demem o ki atalarımızın yapıp ettiği her şey olduğu gibi kabul edilecek anlamına gelmiyor. Belki atalarımız bugüne nazaran bir şeyleri daha iyi yapıyordur veya daha kötü yapıyordur. Sadece bir örnek üzerinden yürüyerek onu açmak gerekiyor. Tabii şöyle de bir şey var. Çok kısaca şimdi notlarımda gördüm. Hızlıca onu da belirteyim. Yani ata derken tabii biz insanlık tarihini genel olarak bir şey olarak tek bir lineer çizgide görüyoruz. Daha önce de dediğim gibi yani her tarihte vegan, yani doğrudan vegan olarak kendilerini tanımlamasalar da, çünkü bu ifade yeni çıktı. İnsan olmayan türlere ilişkin etik hassasiyet taşıyan, onların failliğini göz ardı etmeyen ve Homo sapiensler vesaire işte birçok o dönemin yaşayan insanları da bakıldığında diyetleri tamamen hayvansal üründe değildi. Yani işin o tarafı da var. Hani diyetin %80'i bitkisel olanlar da vardı. Yani antropolojik çalışmalar var. O yüzden atalarımız hep işte et yemiştir, hep şunu yapmıştır gibi bir söylem bu noktada çok işe yaramıyor sevgili arkadaşlar. Hatta emin olun atalarımız dediğimiz belki eskideki birçok dönemdeki insanlar bugünkü gibi insan olmayanları bu anlamda sömürmüyordu. Bu anlamda tüketmiyordu belki de. Öyle. Ve tabii bir de etik şeyler var. Etik değerlerimiz var. Etiğin böyle kümülatif bir biçimde yığılarak ilerlediğini düşünen birisi değilim. Yani dönem dönem daha etik bana göre tabii. Daha etik yaşam koşullarına sahip insan toplulukları vardı. Bugün belki insanlık tarihi içerisinde hani ortalara çalan bir etik hassasiyet içerisindeyiz. Yani bu tarihin böyle yukarı yönlü gittiği anlamına gelmiyor. Haliyle de bakıldığında Atalarımız eğer ki et tüketiyorsa belki bunun farkında değillerdir. Yani ataların olması da her şeyin farkında olacağı anlamına da gelmiyor. Sonuçta sen düşünen bir bireysin. Veya da ataların döneminde belki insan olmayan türlere karşı hassasiyet taşıyan, bu anlamda mücadele veren insanlar tarih boyunca işte Vakınüsler ya da işte diğer tarih yazıcılar tarafından bugüne aktarılmadı. Sonuçta biz tarihi de bakıldığında çok taraflı ele alıyoruz. Yani ortaokulda, ilkokulda aldığımız tarih ayrı, gittiğimiz bir bölgedeki ayrı, kimi yazarın tarih anlatısı ayrı vesaire vesaire. Haliyle böyle işte atalarımız böyle yapıyordu vesaire gibi ifade bu anlamda birazcık sıkıntı. <laughs> Şimdi bir sonraki videoya geçmek istiyorum. Bu bir sonraki videonun adı da bitkilerin de canı acımıyor mu? Bitkilerin de canı var argümanı. Bakalım ne diyeceğiz.